Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Hoca. Bugün bir eğitim videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda Özbüro İş arasında imzalanan işletme toplu iş sözleşmesi hakkında geriye dönük TİS işlemlerinin nasıl hesaplanacağını, dikkat etmemiz gereken hususların neler olduğuna tek tek değinerek sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün yapacağımız işlem arkadaşlar, Özbüro İş'in yani 10 iş koluna tabi olan işçileri ilgilendiren kısım. Ondan dolayı eğer sizlerin de 10 iş koluna ait personeliniz yani işçiniz varsa bu video sizlere de faydalı olacaktır. Bilindiği üzere 19.06.2023 tarihinde toplu iş sözleşmesi imzalandı, kurumlara gönderildi ve artık bu bağlamda da yavaş yavaş TİS'lerden kaynaklı olan farkların işçilerin hesaplarına aktarılma işlemleri başlamış oldu. Bugünkü eğitim videomuzda TİS işlemlerine dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir onlara değineceğiz. Hesaplamaları tek tek birlikte gerçekleştireceğiz. Ve bunun haricinde de SGK işlemleriyle alakalı olarak nasıl bir işlem yapmanız gerekiyorsa onlar hakkında genel bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar 6. ayın 19 2023 tarihi itibariyle imzalanan toplu iş sözleşmesi doğrultusunda gerekli olan sözleşmenin içerisindeki metinleri baz alarak gerçekleştireceğimiz işlemler söz konusu. Bu işlemlerde ilgili toplu iş sözleşmesinde 1.1.2023 tarihi itibariyle ne olacak arkadaşlar? En son işlem yapmış olduğumuz tarihten 1.1.2023 tarihine doğru geriye dönük TİS farklarını hesaplayıp ödememiz gerekiyor. İlgili toplu iş sözleşmesinde bize gelen bilgiler ve veriler doğrultusunda arkadaşlar işlemlerimiz nasıl gerçekleştirilecek onlara tek tek değineceğiz. Şimdi ilk önce yeni ücretler hakkında genel bir bilgilendirme yapalım. Daha sonra da hesaplama işlemlerine geçelim arkadaşlar. Yeni ücretlere gelmiş olduğumuz zaman işçinin günlük brüt yevmiyesi %45 zamla birlikte 725 liraya çıktı. Artık yani geriye dönük hesaplamaları yaparken 725 lira brüt günlük ücreti baz alarak işlem gerçekleştireceğiz. Sosyal yardımlara geldiğimiz zaman aylık da 1595 lira aylık sosyal yardım alacak. Giyim yardımı olarak da aylık 84.58 kuruş. Mali sorumluluk zammı da arkadaşlar %13. Bunu nasıl hesaplıyoruz derseniz arkadaşlar çıplak yani günlük yevmiyenin %13'ünü baz alıyoruz. Yemek yardımına geldiğimiz zaman arkadaşlar 94.25 kuruş olarak ifade edilmiş. Yol yardımını Ben burada 20 lira yazmışım ama burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Bunu ben kendime göre ayarladım. Tabii ki bu yol yardımı her yerde farklıdır. Ondan dolayı da ona göre işlem yapılması, ona göre ücretlerin belirlenmesi gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Şimdi gelelim hizmet zammına. Şimdi hizmet zammında dikkat edilmesi gereken önemli bir husus var. Hizmet zammının yeni oranı %15 olarak ifade ediliyor. Burada dikkat edilmesi gereken, hizmet zammında işçinin çalışmış olduğu yılı baz alınması gerekiyor. Ama burada şöyle bir hatalı işlem yapan arkadaşlarımız var. Toplu iş sözleşmesinde tamamlanan yılı baz alacak. Yani benim işçim 4. yılın içerisinde olduğundan dolayı, yani halen 4. yılı çalışıyor. 3 yılını tamamladığından dolayı biz tamamlanan yılı baz aldığımız için burada da hizmet zammını tamamlanan yıl üzerinden ödememiz gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ona göre hesaplamaları yapacağız. Şimdi ilk önce geriye dönükleri hesaplamadan önce genel itibariyle brüt ücret hakkında işlemimizi gerçekleştirelim. Günlük brüt ücretimiz neydi arkadaşlar? 725 liraydı. 30 günlük çalışmanın 22 günlük fiili çalışmayı baz alarak ücretimizin hesaplamasını gerçekleştireceğiz. Aylık brüt ücretimiz toplam 30 çarpı 7 725'ten hesapladığım zaman 21.750 lira tutuyor. Sosyal yardımlar 1595 lira. Yol ücreti daha önce de söylediğim gibi burada ben 10 lira yani 20 lira baz almışım. Bunun da şu şekilde toplu iş sözleşmesinde şöyle bir kural var. Diyor ki eğer işçinin işe geliş gidişini servis güzergahıyla yani iş yeri karşılıyor ise arkadaşlar yol ücreti ödenmiyor. Veya bunlardan sadece birini karşılıyorsak birini ödüyor. Hiçbirini karşılamıyorsa arkadaşlar geliş gidiş olmak üzere iki ücret olmak kaydıyla işçiye ödeme gerçekleştirilecek. Buna dikkat ediyoruz. Burada ben baz almış olduğum değerler 10-10 lira. Yani bu yol ücreti her yerde farklılık gösterecektir. Fiyatlar çok çok farklı olacaktır. Çünkü burada işçi ücretini etkileyen en büyük etkenlerden bir tanesi de yol ücreti olarak ifade edilecektir. Ben de 20 TL olabilir gidiş geliş yol ücreti ama başka yerde 60 lira, 70 lirayı veya 40 lira, 50 lirayı da bulabiliyor. Bu ona göre işlem almanızı ifade ediyor. Yemek ücreti 94.25 kuruş. Bu da fiili olarak yararlanmış olduğu günü ifade ediyor arkadaşlar. Bir öğün olarak ifade edilmiş.
Giyim yardımına geldiğimiz zaman da ayda bir defa 84.58 kuruşun ödenmesiyle ifade edilmiş. İş primine geldiğimiz zaman bu mali sorumluluk zammı diye geçiyor arkadaşlar. Bu da neydi? Günlük brüt ücretin %13'ünün alınıp toplam fiili çalışan günle çarpıldığı zaman elde edilen tutardır arkadaşlar. Hizmet zammına geldiğimiz zaman burada neydi? Tamamlanmış yılı ifade ettiğinden dolayı burada ben 3 yılda, yani benim işçim 3 yılı tamamlamış, 4. yılın içinde çalışıyor olduğundan dolayı biz tamamlanan yılı baz alacağımız için burada da 3 olarak almışım, 3 yıl almışım. Bunun oranı da yeni toplu iş sözleşmesinde 15 olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Şimdi bunun hesaplamasına geldiğimiz zaman buradaki verilerin hepsini hesapladığımız zaman brüt ücretimiz aylık 21.750 TL'ye denk gelirken sosyal hak ve yardımlar da 6.311.58 kuruşa denk geliyor. Bunun her ikisinin toplamı da 28.061.58 kuruşa denk geliyor. Burada benim yapmış olduğum hesaplamalara göre bu ücret üzerinden, brüt ücret üzerinden yeni maaşını alacak arkadaşlar. Şimdi sosyal medya üzerinden veya farklı hesaplarda daha yüksek meblağlarda brüt ücretin konuşulduğu söz konusudur. Bu doğrudur arkadaşlar. Tahmini olarak ifade edilen bir ücret söz konusu. Burada tahmin ücret dediğimiz gibi 29.000 0.3.54, 55, 56 gibi kuruşlarda bir kuruş farklar da söz konusu olabiliyor. Bunun tahmini olduğunu tekrar hatırlatalım. Onu unutmayalım arkadaşlar. Burada da normal ödememiz gereken benim vermiş olduğum değerlere göre 28.61 iken burada 29.000 lira, 1000 lira fark buradan neden kaynaklanıyor? Bu tahminidir. Herkes de aynı olacak diye bir dava değildir arkadaşlar. Bugün benim bulunmuş olduğum yerde yol ücreti gidiş geliş 20 TL iken büyük şehirlerde daha fazla meblağlara ulaşabiliyor. Bu da neyi ifade ediyor arkadaşlar? 50 lirayı, 30 lirayı, 60 lirayı bulan ücretler söz konusu gelebiliyor. Dediğimiz gibi toplu iş sözleşmesine bağlı olarak en yüksek taban ücretleri göz önünde bulundurulmuş ve ona göre tahmini ücret belirtmişlerdir. Yani siz hesaplama yaparken illa da siz işçinizin ücreti 29.003.55 olacak diye bir dava yok arkadaşlar. 30 günlük bir çalışma için konuşuyoruz. Ondan dolayı buradaki tahmin ücret nasıl çıkıyor arkadaşlar? Burada geliş gidiş yolu ücretlerini taban ücretlerden alırsak, yani büyük şehirlerdeki taban ücretlerden alırsak yaklaşık olarak bir 40-50 lira civarında bir hesaba denk geliyor. Burada bir de hizmet zammı etkilediği için buradaki hizmet zammı da şöyle ifade edelim arkadaşlar.
3 yıllık çalışanı ben baz almışım. Ama tahmini değerlerde de 5 ile 7 yıl arasında çalışan personellere baz alındığı zaman bu arkadaşlar ne olmuş olacak? Buradaki değerler 29.003.55 kuruşu denk getirecektir. Bundan dolayı her yerde herkes şu ücreti alacak diye bir dava söz konusu değil. Bunlar tahmini tavan ücretler arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Hesaplama yaparken bazı arkadaşlarımız illa şuradaki tahmini piyasada dolaşan brüt ücretlere çekmeye çalışıyorlar işlemlerini. Ondan dolayı hatalı işlem yapmış olursunuz. Buna dikkat edelim. O yüzden de dediğimiz gibi bizim baz alacağımız noktalar, bizim ücretimizi değiştiren, etkileyen noktalardan bir tanesi yol ücreti, bir tanesi de hizmet zammı, toplam işçinin çalışmış olduğunu yılı baz alarak ifade etmiş olduğumuzda ortaya çıkıyor. Zaten şöyle bir mantık olarak düşündüğümüz zaman ise arkadaşlar, yeni başlayan bir işçinin 710 lira civarında bir brüt ücretle başladığını baz alırsak zaten bu ücrete ulaşması çok zor oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı da çünkü hizmet zammını bir yıl aldığın zaman yol ücretini ne kadar alırsan al, yine de aradaki fark bunu getirip tamamlamıyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar, büyük şehirlerdeki en tavan ücretlere göre hesaplanmış olan nedir? Tahmini brüt ücret tutarını ifade ediyor. O yüzden siz bunu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Baz almıyorsunuz. Bizim hesaplamamıza göre elde edeceğimiz brüt ücret tutarını bundan itibari olarak değerlerimizi alıp işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Tabii ki TİS farkını ödemeye başlamadan önce ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Daha önce vermiş olduğumuz zamlı tutarlarla yeni imzalanan TİS arasındaki farkların birbirinden çıkarılarak aradaki farkların bulunması gerekiyor. Yeni ücretimiz 725 liraydı. Eski ücretimiz 333.60 liraydı. Yani günlük brüt ücret. Aradaki fark ne arkadaşlar? 391.40 kuruş. Ben yeni YM'yi yani aradaki farkları hesaplarken 391.40 kuruşu baz alarak hesaplamasını gerçekleştireceğim. Sosyal yardımlar 1595 lira yeni de, eskisinde 831.89 kuruşken aradaki fark 763.11 kuruş üzerinden ben sosyal yardım farkını ödeyeceğim. Giyim yardımı yeni 84.58, eskisi 45.09, aradaki farkımız 39.49 kuruş olarak ifade edilmiş. Mali sorumluluk zammı dediğimiz gibi günlük brüt ücretin %13'ü baz alınarak ifade ediliyor. Şu anki yeni şeye göre 94.25, eskisi 43.37, aradaki fark 50.88 üzerinden ödemesi gerçekleştirilecek. Yemek yardımı şu an 94.25, ben 71.18 olarak ödeme yapıyordum. Aradaki fark olarak 23.07 üzerinden hesaplamasını gerçekleştireceğim.
Gidiş geliş yol ücretini hesaplayacağımız zaman şu an yeni ücretim 20 lira. Eski ödemiş olduğum yol ücreti ise yani geliş gidiş olarak yani her bir ödeme için 7 liraydı. Geliş gidiş olarak 14 lira. Şimdi de ne oldu? 20 lira. Aradaki fark ne arkadaşlar? 6 TL. Hizmet zammına geldiğim için burada hizmet zammı yeni hizmet zammı oranı 15. Benim daha önce ödediğim hizmet zammı 7 olduğundan dolayı arasındaki fark 8. Benim için tamamlamış yani çalışıp tamamladığı yılda 3 yıl olduğundan dolayı buradaki farkı ona göre baz alarak hesaplayacağız. Evet, yeni verilerimiz hazır olduğundan dolayı hemen hesaplamamıza geçelim. Burada 1 Ocak 14 Ocak arasında ödememiz gereken süre, yemek ve hesaplamaları ifade edeceğiz arkadaşlar. Burada çalışma süresi toplam 14 gün, fiili çalışma süresi 10 gün, 1 Ocak 14 Ocak arası için diyorum arkadaşlar. Günlük yevmiyemiz neydi arkadaşlar? 14'te 14 çarpı 391.40'da çarptığımız zaman 5479.60 kuruş gelecek. Fiili çalışma süresinde çarpacağımız zaman arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu fiili çalışma süresi dediğimiz arkadaşlar hafta sonu tatilleri çıkarılmış fiilen çalıştığı süreyi ifade ediyor. Bu fiilen çalışmış olduğu süreleri ifade ettiğindeki sosyal yardımlarından ziyade şeyi alacak, yemek yardımını, yol yardımını bunları fiili çalışma süresi üzerinden almış olacak. Bizim sosyal yardımımız 763.11'di. Olduğu gibi aktardık. DİM yardımı aradaki 39.49'lu ayda ödendiği için herhangi bir işlem olmadan direkt aktarıyoruz. Mali sorumluluk zammı da 50.88'den bu mali sorumluluk zammı da fiilen çalışılan süreyle çarpılıp buraya aktarılıyor. Yemek yardımı da aynı şekilde arkadaşlar 23.07'den fiilen çalışılan günle çarpılıp buraya aktarılıyor. Yol yardımımızda neydi aradaki fark? 6 liraydı arkadaşlar. Fiilen çalıştığı gün 16, 10 gün. Bununla çarptığımız zaman 60 TL. Hizmet zammına geldiğimiz zaman arkadaşlar hizmet zammı 8, aradaki fark aldığımızdan dolayı tamamladığı yıl 3 olduğu için 3 kere 8 24 arkadaşlar, hizmet zammı oranı da buradan belirlemiş olduk. Şu an benim hesaplamalarıma göre 1 Ocak 14 Ocak arasında benim işçime brüt 7115.72 kuruş, net ödenmesi gereken %20 vergi dilimine göre hesaplanıyor. 4621.40 kuruş net ödeme gerçekleştirilecek burada arkadaşlar. Şimdi 1 Ocak 14 Ocak arasındaki kısmı hesapladık. Şimdi geçelim tam bir ay üzerinden hesaplamamızı yapmaya. Burada tam bir ay üzerinden hesaplama yapacağımız zaman yani 15 Ocak 14 Şubat arasını baz aldığımızda 31 gün çekerken fiili hizmet çalışma günü de 22 olarak ifade ediliyor.
Şimdi burada bizim 391,40 liraydı farkımız. Ne yapacağız arkadaşlar? Buradan 31 çarpı 391,40'dan 12.133,40 gelecek. Buradan sosyal yardımlar, giyim yardımı olduğu gibi aktarılacak. Mali sorumluluk zammı da neydi? Günlük brüt yemeğinin %13'ü aldıktan sonra çarpı neydi? Fiili çalışan günle çarptığımız zaman mali sorumluluk zammını elde ediyoruz. Yemek yardımı da aynı şekilde fiili kaç gün çalışmış? 22 çalışmış. Aradaki fark neyse onlar çarpıp aktarıyoruz. Yol yardımı yine aynı şekilde. Hizmet zammı yine 24. Hizmet zammı değişmiyor zaten farklarda. Bunu aktardıktan sonra arkadaşlar 15 Ocak 14 Şubat arasında çalışan personel brüt toplam 14.718,94 kuruş almış olacak. Bunun haricinde net de 9.740,60 kuruş almış olacak. Peki bir normal çıplak olarak ifade ettiğimiz tutar. Bir de bunun Cumhurbaşkanlığı tediyeli hali var. Bir de Cumhurbaşkanlığı tediyesi de eklediğimiz zaman arkadaşlar buna brüt 19.807,14 kuruş, net olarak ödenmesi gereken tutar 13.161,96 kuruş olarak ifade edeceğiz. Tabii bu hesaplamalarda nedir arkadaşlar? Tek tek böyle hepsini hesapladık. Mesela TİS farkını hesapladık. TİS farkına gelirken şöyle diyelim. Daha önceki toplu iş sözleşmesinde 20 gün ödenirken veya bir ay ödenirken veya 40 gün ödenirken, daha doğrusu 40 gün diğer TİS'te 20-20 ödüyorduk. Şimdi ne oldu? Yeni TİS'te 60'a çıktı. Bunun ilk 30'unu işte hangi içerisinde? Şubat ayı içerisinde veya ödenmesi gerekiyor TİS farkının. Daha önce 20 günlüğünü ödediğimizden dolayı ne kaldı geriye? Bir 10 günlük fark kalmış oldu. O zaman biz buradan TİS farkında ne yapıyoruz? Direkt 10 gün olarak aktarıp hesaplamasını yaptığımızda da arkadaşlar TİS farkını hesaba katarak aldığımızda brüt 17.298,84, net olarak da 11.475,35 kuruş olarak ortaya çıkıyor. Yani burada işçilerin maaşını fark ettiren oran, dikkat ederseniz normal sade olarak herhangi brüt ek ödemeler, tediyeler olmaksızın ödemeler hep 9000'in hep altındayken tediye ve ek ödemeler eklendiği zaman arkadaşlar ne oldu? Hepsi 10.000'in üzerinde ifade edilmeye başlandı. Bu da hesaplamalarda da sizler tek tek dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. TİS farklarını hesaplarken mali bulunmuş olduğunuz yılın vergi dilimi üzerinden hesaplanması gerekiyor. Yani siz %15 üzerinden hesaplamayacaksınız. Böyle yapan arkadaşlar var.
Normalde mali bulunduğu, yani işçinin vergi diliminin içinde bulunduğu ay itibariyle hesaplaması gerçekleştirilir. %20 olduğundan dolayı siz de %20 üzerinden hesaplama gerçekleştireceksiniz. Tabi burada herkes farklı farklı işlemler yapabiliyor. Onlar da tercih meselesi. Yapılan işlemlerin sonuçlarında veya sıkıntı çıkabilecek sıkıntılarda da kendileri sorumlu olacağından dolayı biz sadece uyarmaydan yeterliyiz. Burada gerekli olan bütün Cumhurbaşkanı tediyesini ek ödemesini de hesapladığımız zaman bakın burada en son ek ödemeli olanı verdiğimizden dolayı ek ödemeli de 16.545.90, net 10.969.07 kuruş olarak ödeme gerçekleştirilecek geri kalan tediye. En son tediyeye geldiğimiz zaman burada bazı arkadaşlarımız ödemenin yapılmış olmasına rağmen buradaki Cumhurbaşkanlığı tediyesinin arasındaki farkını dönüp Temmuz zamıyla birlikte hesaplamayı düşünmektedirler ve öyle yapacak olanlar vardır. Arkadaşlar bu bir sakat işlemdir. Bir sebebiyeti şu: ödemenin gerçekleştirilmiş olduğu tarih baz alınarak işlem yapılır. Bu önemlidir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi neydi arkadaşlar? Temmuz'dan önce ödemeyi gerçekleştirdiğimizden dolayı biz de Temmuz'dan önceki zamsız halleriyle, yani şu anki güncel zamlı halleriyle hesaplamasını yapıp aradaki farkı ona göre hesaplayacağız ve ona göre işlemlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Şimdi buradaki bütün hepsini hesapladık. Tek tek işlemlerimizi gerçekleştirip brüt farklar, işte ek ödemeler de dahil olmak üzere ne kadar ödenecek onları tek tek söyledik arkadaşlar. Burada bilindiği üzere Cumhurbaşkanlığı tediyesinin üçünü ödedik. Bir tanesi kaldı. TİS tediyesinin birini ödedik. Ek ödemesi bir defa yılda onu da ödedik. TİS'ten sadece 30 günlük, o da Temmuz'dan sonra ödemesi gerçekleştirilecek olan bir ödeme var. Bir tane de yine Aralık ayında gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı tediye ödemesi kaldı. 1 Ocak 14 Ocak'ını hesapladıktan sonra arkadaşlar 15 Ocak 14 Şubat, 15 Şubat 14 Mart, 15 Mart 14 Nisan, 15 Nisan 14 Mayıs, 15 Mayıs 14 Haziran'ı burada ne oldu arkadaşlar? Tek tek hesaplamış olduk. Biz buradan geriye dönük olarak bunları vereceğiz. Bir, dediğimiz gibi 14-15 arası çalışan işçiler için hesaplama yöntemiyle bunları gerçekleştirdik. Bir de şöyle bir durum söz konusu olacak. Onu da tekrar hatırlatmakta fayda var. Şöyle bir hesaplama yapıyorlar arkadaşlar. Burada hesaplamalara dikkat ederken eski programlardan, yani farklı hesaplama programları kullanan arkadaşlarımız var. Piyasada bulunan hesaplama programları, maaş hesaplama programlarıyla alakalı olarak hesapladıkları zaman çok ciddi miktarlarda farklar ortaya çıkıyor. O yüzden de burada benim belirtmiş olduğum tutarları baz alarak veya çok basit bir Excel dosyası hazırlayarak kendiniz de buradaki ortaya çıkan brüt toplamları tespit edip hesaplatmış olduğunuz programlardaki brüt tutarlarıyla karşılaştırırsanız hesaplamalarda yanlış yapma ihtimaliniz çok çok azalacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer önemli bir husus ise arkadaşlar, burada 15 Haziran 14 Temmuz maaşını da yine iki şekle bölüp buradan yarısını ödemeye çalışacaklar vardır ki bunu yapmayın arkadaşlar. TİS farklarını ödeyin. Ondan sonra programlarımızda gerekli güncellemeleri yaptıktan sonra oranlar üzerinden de Temmuz ve Haziran yani Haziran ve Temmuz ayına ilişkin maaşları da ona göre yeniden hesaplamasını yaparsınız. TİS'e karıştırmayın. Yoksa daha sonra altından çıkamayacağınız karışıklıklara veya iş yoğunluklarına sebebiyet verebilirsiniz. Çünkü daha henüz Haziran Temmuz maaşını geçmediğimizden dolayı daha henüz onun da hesaplamasında kalkıp TİS'e eklemenize gerek yok. Şimdi çıplak brüt olarak ifade etmiş olduğumuz tutarlara geldiğimiz zaman, yani tediyesiz, TİS farkı olmadan, ek ödeme olmadan arkadaşlar brüt 78.894.98 kuruş çıkıyor. Net ödemem de 52.110.41 TL olarak işçiye net ödeme gerçekleştirilecek buraya göre. Şimdi tediyeleri ve TİS farkını ek ödemeleri de üzerine eklemiş olduğumuz zaman benim brüt toplamım 99.820.58 kuruşa, net ödenmesi gereken toplam ise 66.181 liraya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu hesaplamaları bazı alırken siz kendinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı dönüş yapan arkadaşlarımız var. Çok ciddi derecede hatalı hesaplamalar gözümüze çarptı. Bunu da belirtmekte fayda var. Onlar da bu yararlanacaktır illaki videoda. Net ödenmesi gereken, yani tediyeler sendikalarda dahil olmak üzere net ödenmesi gereken tutarlar arkadaşlar 100'ün üzerinde, yani 110 bin gibi hesaplayanlar var, 90 bin lira hesaplayanlar var, işte 80 küsür bin lira hesaplayanlar var. Bunlar da şimdi diyeceksiniz ki işte yol yardım, bunlar öyle bir şeyle alakalı değil arkadaşlar. Kullanmış oldukları programların hatalı hesaplamasıyla kaynaklı olduğu kanısı içerisindeyim ki yani dediğimiz gibi burada ne kadar verirsen ver arkadaşlar, arttırırsan arttır. Yani işçi 10 yıllık çalışan bir işçisi olacağını sanmıyorum. Çünkü bütün hepsinde çalışanların hepsinde hemen hemen aynı oranlar, çok birbirine yakın kuruş farkları söz konusu. Ondan dolayı da kamu zararına yol açmamak adına, başınızı ağrıtmamak adına arkadaşlar lütfen işlemlerinizi yaparken acele etmeyin.
Dikkatlice hesaplayın. Onlara dikkat edin. Yoksa aksi takdirde cezai durumlarla karşılaşabilirsiniz ve ondan dolayı da başınız ciddi şekilde ağrabilir. Hem kamu zararına yol açmış olursunuz ya da işçi kardeşlerimizi eksik ödemeyle mağdur etmiş olursunuz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, burada önemli olan işin çabuk bitmesi değil, işin düzgün ve yerinde yapılması önemlidir arkadaşlar. Bu yüzden bunlara gerekli olan dikkati, özeni göstermeniz gerekiyor. Gelelim SGK konusuna arkadaşlar. Şimdi SGK konusunda da bazı arkadaşlarımız geriye dönük dosya oluşturmadan Temmuz ayı içerisindeki yapacakları SGK bildirime bütün tutarı aktarmaya çalışacaklardır. Öyle olanlar vardır. Yapacak olanlar var daha doğrusu. Arkadaşlar bu da bir yerde yanlış işlem. Onu da söyleyeyim. Daha sonra SGK'dan dönüş alabilirsiniz. Biraz da canı sıkılabilir bu dönüşle alakalı. Ondan dolayı sizin doğru yapmanız gereken işlem şu. Bulunmuş olduğunuz SGK müdürlüğüne, yani işveren servisine ne yapmanız gerekiyor? Bir üst yazı ile bildirmeniz gerekiyor. Bir üst yazıda ben kendi tarihlerimi baz alarak ifade edeyim. İşte kuruluş müdürlüğünüze bağlı kayıtlı olan şu şu SGK sicil dosyasına ait müdürlüğümüzde çalışan personelle ilgili toplu iş sözleşmesi imzalanmış olup toplu iş sözleşmesi doğrultusunda şuradaki 1 Ocak'tan başlayıp ya da tarihleri tek tek de yazabilirsiniz arkadaşlar. 1 Ocak'la 14 Haziran arasında arkadaşlar dosya oluşturulmasını talep edeceksiniz ve bu üst yazınızın ekine de mutlaka toplu iş sözleşmesini ekleyip göndereceksiniz. SGK toplu iş sözleşmesinde, yani sizin göndermiş olduğunuz yazı doğrultusunda size geriye dönük dosya oluşturacak ve siz V2'den değil de normal SGK'dan girişten daha ilk giriş yapmış olduğumuz sistemden ne yapacaksınız arkadaşlar? Açtırmış olduğunuz dosyalara tek tutarlarını, SGK tutarlarını tek tek işleyip bildirimlerini gerçekleştireceksiniz. Şimdi siz bunları yapmaz iseniz ne olur arkadaşlar? Birincisi, toplu ay olarak ayın içerisinde çok ciddi şekilde veri girişi söz konusu olduğunda bu dikkat çekecektir ki daha önce bir başka arkadaşlarımızın başına gelen olaylar vardır. SGK bu işlemi iptal edip yeniden baştan bütün işlemlerini gerçekleştirmişlerdir. Hani bir ay olsa iki ay olsa neyse de bir 4-5 aylık bir dilim söz konusu ve ciddi bir para yatışı söz konusu olacak. O yüzden de bu ister istemez gözden kaçmayacaktır. Buna dikkat edin. Başınız ağrımasın arkadaşlar. Yaklaşık olarak dosya açma talebinizden bir hafta sonra dosya oluşturuluyor veya açılıyor. İşin yoğunluğuna bağlı olarak. Daha sonra siz zaten ödemenizi MYS üzerinden gerçekleştireceksiniz. Dosya açıldıktan sonra da Bildiriminizi yapacaksınız. Bildirimler düştükten sonra da arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Yaklaşık bir 3 saat sonra da MYS'deki emanetlerinizi tek tek ne yapıyorsunuz? Açtırmış olduğunuz dosyaya gönderiyorsunuz ve oradan işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Tekrar hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Dediğimiz gibi buradaki hesaplamalar etki eden en büyük unsur işçinin tamamlamış olduğu yani çalışma yılı, bir de neydi arkadaşlar? Yol ücreti çok ciddi şekilde etki ediyor bu hesaplamalara. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Hesaplamaları yaparken lütfen acele etmeyin. İş bir an önce bitsin de hani çıksın gitsin şey yapmayın. Veya şöyle düşünenler de olabilir. Aman kimin farkı olacak işte ne gidiyorsa gitsin gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bu işin sonucunda toplu iş sözleşmesinde belirtildiği üzere çok ciddi cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ne başınız ağırsın ne dişiniz ağırsın arkadaşlar. O yüzden iki gün geç olsun, işlemlerinizi ona göre mutlaka düzenli olarak gerçekleştirin. Evet arkadaşlar, toplu iş sözleşmesi ile alakalı olarak yapmış olduğumuz işlemler bu kadar. Hesaplamalara dair genel bir bilgilendirmemiz bu kadar. 3 aşağı 5 yukarı tutarlarınız denk gelecektir. O yüzden de sizler de hesaplama yaparken ödemelere geçmeden önce acele etmeden lütfen sizler de küçük bir hesaplama yaparak karşılaştırmanızı yapın. Ondan sonra da geri kalan işlemlerinizi tamamlayarak ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki yapmış olduğumuz işlemler sırasında arkadaşlar SGK kesinti kısımlarını anlatmadım. Direkt SGK kesinti kısımlarını vesaire düştükten sonra ödenmesi gereken ne tutar, ödenmesi gereken notları buraya sizler için aktardım. Çünkü o süreci de anlatsam çok uzun sürecekti. Ondan dolayı da siz buradaki brüt tutarlara göre işlem yaparsanız ne olmuş olacak arkadaşlar? İşlemlerinizi tamamlamış olacaksınız. Umarım faydalı bir yararlı video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum şimdiden.